Sosyal Günlüğüm kanalına hoş geldiniz hepiniz. Bugün altıncı sınıflar için hazırlamış olduğumuz bir ders videomuz var. Evet, altıncı sınıf üçüncü ünitemiz var. Şu an okulda da müfredat olarak o dersteyiz. Onun için öğrencilerim ve sizlerin istifadesine sunuyorum. İnşallah faydalı olur. Dilimin döndüğünce size anlatmaya çalışacağım. Evet, Türkiye'nin beşeri coğrafya özellikleri. Öncelikle beşer ne demek? O kavram üzerinde biraz durmak istiyorum. Beşerin eş anlamlısı insan demektir. Hatta bununla ilgili bir e, deyimimiz de var. Nedir? Beşer şaşar anlamında kullanılan bir deyimimiz de var. İnsan şaşar e, anlamında kullanılır. E, insan, insanın etkilediği, etkilendiği her şey demektir beşer. Bakalım coğrafya ile insan arasında nasıl bir ilişki varmış? Bunları kısaca işleyelim birlikte. Öncelikle nüfusun tanımını yapacak olursak, nüfus ne demek? Sınırları belirli bir alanda yaşayan toplam insan sayısına nüfus adını veriyoruz. Yani belirli bir sınırları olan bir toprak üzerinde belirli bir e, sürede, tarihte yaşayan toplam insan sayısı nüfustur. Evet, nüfus sayımı tarihten günümüze nasıl bir gelişim olmuştur bizim tarihimizde? Öncelikle ilk nüfus sayımı Osmanlı döneminde ikinci Mahmut askerlik amacıyla erkeklerin sayısını öğrenmek amacıyla bin sekiz yüz otuz bir yılında ilk defa Türk tarihinde nüfus sayımını yapmıştır. Bir de vergi gelirlerini öğrenmek amaçlı bu nüfus sayımını yapmıştır. Evet, Cumhuriyet kurulduktan sonra bin dokuz yüz yirmi yedi yılında ilk defa nüfus sayımı yapılmıştır. on üç milyondur o zaman. Ee, en son açıklanan nüfusumuz ise Türkiye'de güncel olarak seksen üç milyonu şu anda geçmiştir. İkinci nüfus sayımı bin dokuz yüz otuz beş yılında yapılmıştır. Alınan bir kararla beş yılda bir nüfus sayımının yapılmasına karar verilmiştir. Daha sonra bin dokuz yüz doksan yılında beş yılda bir değil on yıla çıkarılmıştır. Fakat iki bin yedi yılında teknolojinin gelişmesiyle, yazılımın gelişmesiyle artık adrese dayalı nüfus kayıt sistemine geçilmiştir. Yani nüfus sayımı istenilen yılda, hatta günde bile anlık olarak izlenebilmektedir bu değişiklikler. İnsanlar bir yerlere giderken, taşınırken veya doğduğu zaman hemen e, adreslerini oraya aldırmak ya da doğumlar online olarak bu sisteme kaydediliyor ya da ölümler aynı şekilde sistemden düşülüyor. Onun için eskiden bin dokuz yüz doksana kadar nüfus sayımı yapıldığı zaman sokağa çıkma yasağı olurdu o gün. İnsanlar sokakta kalma, şeyi evde kalmak zorunda kalırlardı. Ama teknolojinin gelişmesiyle artık bu uygulama gereksiz uygulama artık gereksiz duruma düşmüştür. E, bu uygulamadan vazgeçilmiştir. Evet, Türkiye İstatistik Kurumu ülkemizin nüfusunu inceler, nüfus özelliklerini inceler. Ee, Evet. Bunun devamında nüfus sayımının amaçları var. Tamam, Türkiye İstatistik Kurumu bu nüfus sayımını yapıyor. Acaba nüfus sayımının bize faydaları nelerdir? Nüfus sayımı neden yapılmaktadır? Öncelikle toplam nüfus sayısını öğrenmek, kadın erkek oranını öğrenmek, nüfus artış hızına göre planlamalar, programlamalar yapmak, yine ülke kaynaklarını nüfusa göre kullanımını planlamak. Örneğin hangi şehirde ne kadar insan var ona göre ödenek, ona göre para göndermek, planlama yapmak. Orada yine nüfusa bağlı olarak ne kadar okul ihtiyacı var, ne kadar öğretmen ihtiyacı var, derslik sayısını vesaire bunu tespit ederek gerekli tedbirleri almak amacıyla nüfus sayımı yapılıyor. Yine işsiz olan insan sayısını belirlemek, okuma yazma oranını belirlemek ve buna göre de o bölge için iş alanları oluşturmak. Peki ülkemizde nüfusun dağılışını etkileyen faktörler. İki faktör var. Birincisi doğal faktörler, ikincisi beşeri faktörler. Doğal dediğimiz gibi, doğal dediğimiz şey şöyle, yeryüzüne baktığımız zaman insan müdahalesinin olmadığı şeyler doğaldır. Yani fizikidir. Aynen bir insanın fizik özellikleri nedir dediğim zaman işte burnu, kulakları, ağzı vesaire fiziksel özellikleri. Evet, ülkemizin de fiziksel özellikleri var. Buna göre de az ya da çok nüfuslanmıştır. Şimdi bunları birlikte inceleyelim. Evet, yeryüzü şekilleri. Yeryüzü şekilleri belki de en önemli faktörlerden biridir. Çünkü dağlık ve engebeli alanlar nüfusun oraya yerleşmesi için çok uygun değildir. Ama yeryüzü şekilleri sade ve ovalık ise, düz ise insanlar orayı tercih etmişler geçmişten ve günümüzde hala tercih etmektedirler. İkinci faktör yine önemli faktörlerden iklim, ılıman ve insan yaşantısı için uygun olan yerlerde dünyada olduğu gibi Türkiye'de de, de yerleşim için tercih nedenidir. Yani diyelim ki sert karasal ya da karasal iklimin yaşadığı, yaşandığı Doğu Anadolu'da biraz daha nüfus azdır. Ama Akdeniz'de, Karadeniz'de, Marmara bölgesinde iklimin insan yaşantısı için daha rahat olmasından dolayı insanlar orayı tercih ederler. Bitki örtüsü resimde de görmüş olduğunuz gibi, evet, sık ormanların olduğu yerler insan yaşantısı için çok uygun değildir. Bunun için ormanlık alanlarda yerleşim azdır, nüfus azdır ama bitki örtüsü bakımından biraz daha az olan, seyrek olan yerler yerleşim için tercih edilmektedir ülkemizde de.
Su kaynakları. Evet, tarihten bu yana su kaynakları çok önemlidir. Hala günümüzde de su e, savaşlarının olacağı söyleniyor. Allah korusun. Su onun için nedir? Çok önemlidir. Vücudumuzun bile dörtte iki suyla kaplıdır. Su hayattır. Evet, hayatı veren nedir? Sudur. Su kaynaklarının yetersiz olduğu yerler seyrek nüfusludur. Ama nedir? Su kaynaklarının bol olduğu yerlerde nüfus fazladır. Tarihe de baktığımız zaman Ganj Nehri, efendime söyleyeyim Fırat, Dicle gibi nehirlerin olduğu yerlerde nüfus çok fazla yoğunlaşmıştır. Hem tarımda hem de sulamada artı içme suyu olarak kullanılmıştır. Evet, fizik faktörlerden toprağın yapısı yani verimliliği. Toprağın verimli olduğu yerlerde doğal olarak insanlar yine ilk çağlardan bu yana hala günümüzde de geçerli. Oraya yerleşmek için en önemli faktörlerden olmuştur. E, toprağın verimsiz olduğu yerlerde ise nüfus azdır. Mesela toprağın verimli olduğu yerlerde Ege bölgesindeki Gediz, işte Büyük Menderes, Küçük Menderes, Adana'daki e, yine Ova, efendime söyleyeyim Çarşamba, Samsun'daki Çarşamba Ovası e, verimli olduğu için insanlar oralara yerleşmiştir. Evet, beşeri faktörlere geçelim. Beşer dedi ki insandır. Yani insanla ilgili faktörler nelerdir? Birincisi bakalım tarımdır. Tarım ilk çağdan bu yana hala önemini korumaktadır. Tarımda ilerleyen, tarımı gelişen ülkeler kendi kendilerine yeten ülkeler diyoruz. Türkiye'de kendi kendine yeten ülkelerden birisidir. Kendi ihtiyaçlarını tarımdan karşılayacak durumdadır. Az önce örnek verdik. Dedik ki Adana'da, işte Samsun'da, Çarşamba Ovası'nda, Ege'deki ovalarda tarım yapılır. Buna Güneydoğu Anadolu bölgesini de ekleyebiliriz. Özellikle GAP projesinden sonra önemli bir tarım havzası olmuştur. Su probleminin giderildiğinden sonra nedir? Urfa'da, Antep'te, Adıyaman çevresinde pamuk başta olmak üzere birçok tarım ürünü yetiştirilir. Sanayi ve ticaret. Evet, sanayinin gelişmesi için iklim artı yeryüzü şekillerin sade ulaşması, ula, e, olması artı ulaşımın rahat olduğu yerlerde sanayi tesisleri gelişir. Türkiye'de sanayisi en çok gelişen bölgemiz Marmara bölgesidir. Bu da İstanbul ve Kocaeli dediğimiz iki tane il var. Kilit noktadadır. Türkiye'nin sanayisinin en fazla geliştiği illerimiz arasındadır. Doğu Anadolu'da ise sanayi çok gelişmediği için nüfus da az olmuştur. Nüfusun az olmasının bir nedeni de nedir? Nüfus sanayinin az olması.
Evet, turizm. Evet, turizmin diğer bir ismi de nedir? Bacasız fabrika diye nitelendiriliyor. Gerçekten de turizmin geliştiği yerlerde yurt dışından bolca döviz gelmekte ve insanlarımıza da iş imkanı sağlanmaktadır. Dolayısıyla buralarda da özellikle yaz turizminin olduğu yerlerde, Antalya, Muğla gibi yerlerde nüfus çok yoğundur. Madencilik aynı şekilde madencilikle nüfusun yoğun olması arasında nedir? Doğru orantı vardır. Buna en güzel örnek de Zonguldak ve Batman'ın daha önce diyelim ki Zonguldak'ta taş kömürü, Batman'da da petrolün bulunup işlenmesinden sonra buralar bir kasabadan büyük şehirlere dönüşmüşlerdir. Evet, slaytımız bitti. Kanalıma abone olup like atıp ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere.